Hepinize selamın aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü bu videoda şu anda görmekte olduğunuz bir gece lambamız var. Tabii ki de duvara sabit bu. Duvar gece lambası diye geçiyor. Hatta şöyle ışığı kapattığımız zaman uzaktan da göstereyim sizlere. Normalde oldukça yüksek ışık vermesi lazım ama bu şekilde veriyor. Siz kameradan böyle göründüğüne bakmayın. Kameranın arkasında oldukça sönük yanıyor. Şöyle yakından görün. Hatta da gördüğünüz gibi ara ara gidip geliyor ışığı. Neredeyse tamamen patlayacak gibi. Bu şekilde de görün. Normalde o bu odayı komple aydınlatması lazım ama aydınlatmıyor. Çünkü ampul bozuk arkadaşlar. Nereden baksanız bir yedi ila sekiz aydır bu şekilde. sekiz aydır devam eden bu sorunu bu videoda sizlerle birlikte bitireceğiz. Işığımız şu anda açık. Onda bile bu şekilde yanıyor. Düğmesini buradan kapatalım da sıkıntı olmasın çıkarırken. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim diyerek çıkaralım. Bismillahirrahmanirrahim. Şunu söylemeliyim ki arkadaşlar, bu işlemi yaparken özellikle çok dikkatli olun. Hele hele bu ampul çıkarma işinde. Çünkü ampulü çıkarırken elinizdeki ıslaklık veya herhangi bir şey olursa çarpılma riskiniz var. Bir de bu ışığın düğmesi açıkken kesinlikle bu işlemi yapmayın. Işığın düğmesi kapalıyken yapın. Böylece daha iyi olacaktır tamir ederken. Neredeyse sekiz aydır bununla devam ediyorduk yolumuza. Ve yine geçici süreliğine de olsa bununla da yolumuza devam edeceğiz. Şunu da göstereyim sizlere. Biraz uzaktan göstereceğim. Biraz uzaktan göstereceğim ki kirli bir görüntü var. Hani görmeyin gibisinden göstermiyorum bu şekilde. Elimle kapatıyorum. Burası kirli. Hem lambanın bu dış korumasını temizleyeceğiz. Hem de bunun bir tane ledini tamir edeceğiz. Ampulümüzün dışını böyle bir açalım.
Şöyle sizlerle birlikte bakalım. Normalde şu anda bunun üstünde altı tane L E D'i var. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Ama şöyle bir şey var. Şu kısmını dikkatli bakarsanız bir siyahlık var arkadaşlar. Şöyle kamera netlerse göstereceğim. Burada bir tane siyahlık var. Bu kısmı lehim makinesiyle böyle alacağız. Ve geriye sadece böyle beş tane L E D'i kalacak. Olsun yani, sorun değil. Yine de çalışır du- durumda olacak sonuçta. Hatta da görünmeye başladı şu anda buradan böyle. Dikkatli, iyice dikkatli bakarsanız siyahlık var. Bunu halledeceğiz. Hadi daha fazla uzatmadan konumuza dönelim. Şimdi geldik o tamir aşamasına. Normal ışıktan da gördüğünüz üzere bu kısmı siyahlık var. Yani burası patlak. Bunu kap-, bunu kapatıp geriye beş tane L E D, L E D olacak şekilde kullanacağız artık. Yapacak bir şey yok. Şimdi sizlerin huzurunda bozuk L E D'i çıkarıyorum ve kolayca çıkardım. Gördüğünüz gibi bu bozuk L E D'i çıkarma işlemini yapmadan önce dikkatli ve azimli bir biçimde yapın. Şu anda da elimde gördüğünüz gibi L E D'i çıkarmış durumdayım şu anda. Eski L E D'in yeri de bu şekilde kaldı. Şimdi buraya lehim atacağım. Atmadan önce ufak bir lehim pastası sürüyorum ki kolayca lehim yapışsın. Şöyle sürelim lehim pastasını. Fazlasını alalım üstünden. Yoksa diğer devrelere zarar verecektir. Tamam. Bu kadar yeterli. Lehim telini alalım. Ve biraz lehim alalım. Lehim telinin ucundan. Şöyle alalım. Biraz dumanlar çıkıyor ama o kadar da olacak. Şöyle bir dikkatli biçimde yapıyoruz bu arada.
Sonunda ampul tamiri işlemimiz başarıyla sonuçlandı. Bu şekilde böyle gördüğünüz gibi. Mecbur kaldığımız için altı tane ledden birini bozuk olduğu için feda ettik. Ve geriye kaldı beş tane kullanılabilir led. Bunlarla da idare edilir, yani sorun yok. Bu şekilde oldu. Şimdi kapağını böyle kapatalım ve elektriğe takıp test edelim. Bu tamir ettiğimiz küçük ampulümüzü atölyemize takarak deneyeceğiz tabii ki. Denemek içinse ışığımızı kapatalım ve ampulümüzü sökelim. Sökerken de dikkatli olun bu arada. Şimdi tamir ettiğimiz ampulü takıyoruz. Hatta takar takmaz sinyali geldi. Ampulün nasıl çalıştığını görmek için ışıklarımızı kapatıyoruz. Ve sadece gece lambamız yanıyor burada şu anda. Şimdi şöyle bir düğmesini aç- açalım. Ve gördüğünüz gibi tamir ettiğimiz ampulümüz başarıyla çalışıyor. Şöyle görün. Sonsuza kadar çalışmasa da en azından bir süre daha bu şekilde çalışmaya devam eder. Ampulümüzü tamir ettik ve şimdi sırada dış kabının temizliğini yap- yapacağız. Ampulümüzü tamir etmemizin ardından temizliğimizi sonunda yapıyoruz. Yüzey temizlik havlusuyla yapıyoruz tabii ki. Üstünde de yazıyor zaten bu şekilde. En az bir, iki ila hatta bilemediniz üç tane çıkarsanız yeterli. Çünkü bir taneyle olmaz. En az iki üç taneyle yapılacak bir iş bu. Yine de siz bilirsiniz. bir veya iki de alabilirsiniz. Sorun değil. Ama en az bir tane almanız ric-, önemli, rica olunur. Kirli kısımları tabii ki göstermiyorum. Midenizin bulanmaması için. Ve bu şekilde suyla durulama yapmadan böyle siliyoruz temizleyeceğimiz yeri.
Her tarafı böyle ince ince güzel şekilde temizliyoruz. Hem bakımını yapmış oluyoruz hem de tamirini ya-, yapmış oluyoruz. Yani kısaca ikisini de yapıyoruz. Dışını da böyle silelim. Birinci mendilimiz tamam. İkinci mendilimizi de kullanalım. Şöyle bir güzelce de silelim. Hatta şu tutunma tırnaklarından da silelim biraz. Şuradan şöyle silelim. Evet. Neredeyse on numara beş yıldız oldu olacak yani. Dikdörtgen yaparak böyle tam temizlik olmasını sağlıyoruz. İkinci mendilimizi de kullandık. Üçüncü ve son mendilimizi alarak ampulümüzü şöyle bir dışını siliyoruz. Çok da olmayacak şekilde. Şöyle bir nazikçe silmeniz yeterli. Ampulün dışını sildik. Aynı mendille bir daha son kez şöyle temizliyoruz dışını. Temizliğimizi yaptık. Şimdi bu ampulü yerine takarak orada sizlere göstereceğim nasıl olduğunu ve ondan sonra da videoyu bitireceğiz. Arkadaşlar nihayet sonunda o final aşamasına gelmiş bulunuyoruz. Sonunda gördüğünüz gibi ampulümüzü tamir ettik ve şu çıkan kısmını para bantı ile bantladım çıkmasın diye. Hatta az evvelki L E D'i tamir ettiğim yerde sıcak silikon sıktım. Ne olur ne olmaz diye içinde sallanma yapmasın. Şimdi ampulümüzü takıyoruz.
Tamamdır. Ampulümüzü tamamen taktık. Bu arada bu ampulümüzün düğmesi şu anda kapalı. Size biraz sonra göstereceğim. Bu gördüğünüz kapa- kapağını da buraya böyle önce tırnağını şuraya oturtalım ve ardından da böyle iyice şöyle az olacak şekilde bastıralım ve dış kabını takma işlemimiz başarılı oldu. Işığı bir kapatalım öncelikle. Tamamdır. Şimdi gece lambamızı açabiliriz. Arkadaşlar şuna bakar mısınız? Bir önceki haline bakın, bir de şimdiki haline bakın. Önceki halinden daha çok ışık veriyor. Gerçi önceki hali video videonun bir önceki partındaki gibi değildi de yine böyle veriyordu bozulmadan önce. Ve tamir edildikten sonra da aynı düzeyde vermeye devam ediyor bu arada. Sonunda ışığımızı yaptık. Bu şekilde performans veriyor. Bu şekilde partımızı bitiriyoruz. Bu videomuz burada sona ermiştir. Bunun gibi diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.